Kudret. Oğlum.
Baba ne olur kendine gel.
Baba!
Baran yetiş oğlum, yetiş.
Açılın! Baba! Baba! Rahat nefes alıyor musun baba? Doktoru arayın çabuk!
Ben hemen arıyorum.
Ne oldu burada? Kim vardı yanında? Başında kim vardı? Kader abla. Amca ne oldu?
Ben nereden bileyim oğlum, doktor muyum ben?
Sen yok muydun yanında? Hiçbir şey yokken durup dururken mi krize girdi bu adam?
Hiçbir şey olmadığını da nereden çıkardın yeğenim?
Açık konuş.
Diyorum ki yeğenim, herkesin ortasında adamın kanlısının kızına sahip çıktığın için içerlemiş olabilir mi acaba?
Senin yüzünden oldu. Senin üstüne vazife mi at görmek? Sen kimsin? Senin yüzünden kriz geçirdi Kudret amca.
Yeter! Babaanne, ilaçlarını almış mıydı babam?
Bu kadar sabahleyin bir tane vermiş. Ama şimdi bir tane daha verirsek belki kötü olur maazallah.
Baba. Baba annemden sonra seni de kaybetmeye dayanamam baba. Ne olur kendine gel. Ne olur.
Oğlum. Oğlum Kudret'im. Kudret oğlum. Oğlum, oğlum.
Abi, abi sen bize lazımsın abim. Bak herkes senin için toplandı. Bizi sensiz bırakma abi.
Baran, ne yapacağız oğlum?
Doktoru aradınız mı? Geliyor mu, yolda mı?
Aradım. Hemen çıkıyorum dedi. Birazdan burada olur.
Ya o gelene kadar bir sakinleştirici bir çay falan mı versek? Bir faydası olur belki.
Baba. Baba kendine gel.
Yaklaşma. Dur.
Yanıma gel.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şafkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yarami, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz gönlün bende yok idi, neydem neydem yok idi.
Annemin sesi.
Niye doğru yoldan şaşırdın beni?
Babamın en sevdiği türkü.
Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben. Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim gönlüm hoş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar harami, açma yarami, perişanım.
Bu kaseti nereden bulmuş bu kız? Her şeyi karıştırıyor anlaşılan. Evde girmedik delik bırakmamış.
Babamı odasına götüreyim. Dinlensin.